Sesli Fikirler'den herkese güzel bir hafta diliyorum. Ben Hatice ve her hafta belirlediğim konular üzerine fikirlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım siz de keyif alarak dinlersiniz.
Her ne kadar özel bulsam da size bir soru sormak istiyorum. Kaç yaşındasınız? Şimdi bu soruyu aklınızın bir köşesinde tutarak podcast'imi dinlemenizi istiyorum. Hatta bu bölümü tüm dikkatinizi vererek dinlemeniz çok önemli. Çünkü aynı soruyu podcast'in sonunda tekrar size hatırlatacağım. Thomas Edison'ı bilmeyenimiz yoktur sanırım. Hani evlerimizin mihenk taşlarından olan ampulü icat eden bilim insanından bahsediyorum. Derler ki kendisi ampulü bulana dek 10.000 başarısız deney yürütmüş. Bazılarına göre bu 999 iken bazıları da 2000 deney der. Ama aklımız karıştı şimdi Hatice, hangisi diyorsanız size net bir şey söylemem mümkün değil ama net olduğunu bildiğim bir gerçek var ki ampul icat edildi ve günümüzde hala kullanıyoruz. Ama bir düşünün, Edison tüm bunları bırakıp başka bir şey deneseydi daha iyi bir şey icat edebilir miydi? Bunu neden anlatma gelecek olursak size ekonomideki bir terimden bahsetmek istiyorum. Batık bedel. Nedir bu batık bedel derseniz gelin birlikte bir bakalım. Şimdi bir örnek üzerinden anlatmaya çalışacağım. Varsayalım ki bir enstrüman dükkanı açmayı istiyorsunuz. Dükkanı kiralama aşamasından tutun, içerisini dolduracağınız türlü türlü müzik aletlerinden, paranızı saklayacağınız kasaya ve hatta duvara çakacağınız bir çivi için size fon, kaynak gerekiyor, öyle değil mi? Buraya kadar tamamız. Kaynağınız belki yıllardır maaşınızdan biriktirdiğiniz paradan, belki evlendikten sonra köşede dursun lazım olur dediğiniz altınlardan ya da çok yakın bir arkadaşınızdan almayı kabul ettiğiniz ve nasılsa kar payından öderim gider dediğiniz borçtan oluşuyor. Şimdi yine varsayalım ki dükkanı çok güzel bir caddenin üstünden buldunuz. Bağdat Caddesi olsun mesela bu. Harika. İçini de muhteşem renklerle boyadınız. Mavi, kırmızı, beyaz, turuncu. Çok güzel. Yepyeni enstrümanları da vitrine astınız artık. Sizden mutlusu yok tabii. Bir gün geçti. Cironuz beklediğiniz kadar gelmedi ama olsun, müşteriler zamanla alışır zaten. 3 ay geçti. Cironuzda artış var ama yine faturaları bile zor ödüyorsunuz. Böyle böyle derken tam 30 yıl geçti ve siz hesaplarınızda yanılıyorsunuz. Evet, kasaya para giriyor ama karınız yok. Şimdi geriye dönüp şöyle bir bakıyorsunuz. Ah, çok emek verdim, biraz daha sabredeyim, işler düzelir umuduyla devam ediyorsunuz. Ancak önünüz puslu artık, yani geleceğinizi görmemekte ısrar ediyorsunuz. Çünkü maalesef battınız ve inkar ediyorsunuz.
Bu inkarın sebebini başka bir podcast bölümünde detaylı şekilde inceleyeceğim. Batık bedelin taşıdığı anlama bakacak olursak örnekten hareketle gördüğünüz nedir? Başarısız bir girişim, onlarca emek, geri döndürülmesi mümkün olmayan koca bir yatırım. Buradan da bir yanılgı doğar. Batık bedel yanılgısı aslında. Sırf emeklerim boşa gitmesin diyerek geçirdiğiniz 30 yıl rasyonel düşünce çerçevesinde durağan bir iş haline dönüşmüş oluyor ve zaman geri gelemeyeceği gibi verilen emekler de geri gelmiyor maalesef. Ama durun, hemen kaygılanmayın. O kadar çabalayıp emek verdiğiniz şeyde başarısızlık hissediyorsanız hiçbir şey için geç değil. Size elbette kaybettikleriniz geri gelecek diyerek gerçekçi olmayan, ümit var bir tutum takının demiyorum ama zararın da neresinden dönülse kârdır, öyle değil mi? Daha dün akşam haberlerde büyük harflerle bir manşet okudum. Yaşlanınca bırakacağım. Sonra içeriye baktım ve oldukça yaşlı bir kadın sandalyesinde oturmuş kollarıyla egzersiz yapıyor. Ve aklımın gördüğü verilerle düşündüğü ilk şey genç birinin bu yaşlı kadına egzersiz mentörlüğü yaptığı, ancak işler tam tersiydi. Ortada da genç biri yoktu zaten. 102 yaşındaki bu yaşlı kadın da egzersiz hocalığı yapan ve yaşlanınca bırakırım diyordu. Yani hiçbir zaman yaşama umudunu kaybetmemiş 102 yaşında gencecik bir ruh. Belki mutsuz hissettiğiniz duygusal bir birliktelik içindesiniz ve aradan geçmiş 5, 10, 15, 20 yıl. Bu saatten sonra olur mu diyorsunuz ama mutsuz bir ömür geçirmeye de devam ediyorsunuz. Ya da tam şu anda yaptığınız işi pek de sevdiğiniz söylenemez ve 10 yıldır bu işi yapıyorum, uzmanlaştım. Bıraksam ne yapacağım ki? Çok emek verdim diyorsunuz. Ama sizi tatmin de etmiyor, mutlu da olmuyorsunuz. Çünkü siz her zaman akademisyen olmak istediniz ama iş bulup kaçırmayayım diye girdiğiniz işten çıkamıyorsunuz bir türlü. Size çeşitli bir sürü örnek verebilirim bunlara benzer. Ama çağ değişti artık. Değişim insanları korkutsa da sizi geriye doğru çeken kimselerden, işlerden, varlıklardan kurtulma zamanı için asla ve asla geç değil. Eskiden çalıştığım bir yerde orta yaşlarda bir mühendis işten ayrıldı. Oldukça basit bir hikaye gibi görünse de işten ayrılırken sunduğu gerekçe şaşırtıcıydı. Gezgin olup gittiği yerlerde her türlü işi yaparak dünyayı gezecekti. Bilgisayarlara bakmak zorunda olmadan özgürce doğayı keşfetmekte istediği ve bence bu muhteşemdi. Bölümün başında size tekrar soracağımı söylemiştim. Kaç yaşındasınız? Yeni ufuklar edinmek, dünyanın, evrenin size sunduğu yenilik fırsatlarını değerlendirmek için geç olduğunu düşünüyor musunuz hala?
Yapmak istediklerinizden sizi alıkoymasın yükleriniz. Önünüze çıkan fırsatları değerlendirdiğiniz bir günün başlangıcı olur umarım bu podcast bölümü. Bir sonraki bölümde görüşene dek hoşça kalın.